Bazı işletmeler kendileri yönetmek istiyorlar reklamlarını. Yapılması gereken birçok şeyi yapmıyorlar. Paraları boşa gidiyor aslında. Dolayısıyla sadece kendi reklamlarını yönetmek isteyen insanların, işletmelerin hesap kurgularını yapıp, bağlantılarını yapıp, bu Google'da bütün A'dan Z'ye kurulumlarını yapıp, Meta kısmında bütün kurulumlarını, dönüşümlerini yapıp kısa bir video ile nerede neler yapması gerektiğini aktarmak aslında. Böyle bir hizmet. Tek seferlik kurulumlarını yapıyoruz, bağlantılarını yapıyoruz ve nerede ne yapması gerekiyorsa kısa bir video ile kendi hesapları üzerinden onu da veriyoruz. İşletme eğer kendi yönetmek istiyorsa reklamlarını zaten kendileri yönetiyorlar. Açıp kapatıyorlar. Optimize kısmında neler yapması gerektiğini de aktarıyoruz. Bu şekilde bir hizmetimiz var. Bir genel hizmetimiz reklam yönetimi, bir de tek seferlik. Çünkü tek seferlik isteyen işletmeler var. Yani bazı kişilerle çalışıp mutlu olmuyorlar, memnun olmuyorlar farklı sebeplerden dolayı ama kendileri yapmak istiyorlar. Dolayısıyla onlara özgü bir tek seferlik bir hizmet var böyle. İsterseniz iletişime geçmeniz yeterli. Öncelikle bir ön görüşme yaparız. Nerede neler yapılması gerekiyor? Sizin için uygun mu? Bizim için uygun mu? Ona göre hizmetimizden faydalanabilirsiniz.